Evet, Eskişehir ve Ankara Tavla Derneklerinin bir araya geldiği Eskişehir-Ankara Dostluk Turnuvası'ndayız. Eskişehir'deyiz ve yanımızda Eskişehir Tavla Derneği Başkanı'yla Ankara Tavla Kulübü Başkanı sevgili Onur Vurur ve sevgili Engin Cansun bizlerle. Evet abi, nasıl başladı?
Nasıl başladı? Onur'la zaten diğer turnuvalarda tanışıyorduk. T T B turnuvasında, diğer organizatörlerin turnuvalarında bol bol karşılaştık. Ondan sonra Onur Anka turnuvası yapıyorum dedi Ankara'da. Biz de katılabilir miyiz dedik. Onlar da seve seve buyurun katılın dediler. Olay öyle başladı. iki üç defa yaptılar. Onlara gittik. Çok memnun kaldık. Bizi çok iyi ağırladılar. Ee, hem tavlayı sevdiğimiz için hem Ankaralıları sevdiğimiz için dediğim gibi çok memnun kaldık. Çok güzel bir turnuva oldu. Biz niye Eskişehir'de bunu yapmıyoruz dedik. Siz de gelir misiniz dedik Onur Başkan'a. Geliriz tabii dediler. Olay böyle başladı. iki üç defa onlara gittik. Onlar da bize geldiler sağ olsunlar. Bizi kırmadılar. Böyle bir işte Eskişehir Ankara Dostluk Turnuvası e, yapıyoruz ve inşallah bunun devamının da gelmesini istiyoruz. E, bu tavlanın ne kadar birleştirici olduğunu e, burada hep beraber görüyoruz. Şu an elli kişilik bir ekip var. Ankara ve Eskişehir ekibi olarak. Keyifli bir turnuva yapıyoruz. İnşallah sonuna kadar böyle gidecek ve e, bunu yapmaya devam edeceğiz.
Süper abi. Sen Onur neler söylersin?
Ee, biz birkaç yıl ara verdik pandemiden sonra. Sonra tekrar başladığımızda e, Eskişehir'den de insanlar gelmeye başladı. Ve e, güzel bir rekabet oluştu aramızda. E, bütün ödülleri alıp gidiyorlar. Çok iyi, iyiler hakikaten. <laughs> Özel bir il bence Eskişehir. Özel bir dernek. E, aralarında çalışıyorlar. Arkadaşlık, kardeşlik. Bir ayağım da benim Eskişehir'de, arada gelip gidiyorum. Ee, sevdiğimiz insanlar. Ee, biz de onların yaptığı bir turnuvaya katılmak istedik. Buraya geldik. Çok da memnunuz. Ee, Engin Bey de bizi çok iyi ağırladı. Engin abi. Ee, umarım e, bunun devamını getiririz. Ee, uzun yıllar boyu e, dost turnuvalarını sürdürürüz.
Bundan önceki turnuvayı herhalde Eskişehirliler bayağı bir domine etti <laughs> Onur.
İlk iki turnuvayı Eskişehirler artık almayalım Eskişehirleri falan diyor ya da Eskişehirli yendiğimiz zaman bir Eskişehirli oyuncuyu çok mutlu oluyoruz. Bir Eskişehirli oyuncu yendik falan filan. Öyle tatlı rekabet var aramızda.
Bu turnuvada ne olacak sence?
Bu turnuvada valla iddialıyız ya. Bu sefer biz alacağız. Kupaları biz götüreceğiz. Biz kazanacağız inşallah. <laughs>
İnşallah.
Caner'cim, ben talimatı verdim arkadaşlara zaten. Mümkün olduğunca Ankara ekibini çok yenmemeye çalışacaklar. Yani eğer Ankaralılar yeniyorlarsa bilsinler ki e, biz izin verdiğimiz için yeniyorlar. Yeniliyorlarsa bilsinler ki çok zayıflar. Biraz daha çalışmaları lazım. Yani bu, bu konu çok önemli gerçekten. Bu özellikle bu söylediklerim kayıt altında olsun. Lütfen.
Bu arada Eskişehir'in e, yeni transferini de hemen açıklayalım. Bugün ben de Eskişehir adına oynuyorum. Onur'dan e, yeniyor muyuz abi? Bu Ankaralıları yeniyor muyuz abi?
Ankaralara dediğim gibi yani. Hani yenmemek için biz çabalayacağız ama onlar yoksa hani biz çok yenilmek istiyoruz falan derlerse onları da kırmayacağız.
Ha yok, siz siz yenmemek için çabalayabilirsiniz ama ben olayın dışındayım herhalde.
Kırmayacağız.
Ben yenmek için geldim buraya. Eskişehir'i tamamen ben te- temsil etmeye geldim. Onlar size biraz daha iyi davranabilirler ama ben iyi davranmayı düşünmüyorum.
Bakalım göreceğiz yani. Biz de çok iddialıyız. Yani mutlaka biz şampiyon olacağız bu sefer yani.
Evet, keyifli bir turnuva oluyor. Ee, inşallah da bu turnuvaların devamı gelecek. İki başkanıma da çok teşekkür ediyorum. Engin Başkanım, Onur Başkanım, inşallah devamı gelir.
Biz teşekkür ederiz.
Biz de güzel turnuvalarda bir araya geliriz.
İnşallah. İnşallah Caner'cim. Sağ olasın. Kemal abim, Eskişehir Ankara Dostluk Turnuvası'nın şampiyonunun ödülü bu. Bu turnuvanın yapılmasında senin çok büyük katkın var.
Teşekkür ediyorum.
Çok büyük emeklerin var.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum buraya geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah devamını, devamını yapacağız.
Büyük mutluluk, gurur duyuyorum. İnşallah, inşallah. Çok teşekkür ederim.
Öpelim ellerinden abi. Görüşmek üzere.
Estağfurullah.
Evet Kemal abi, bu turnuvanın e, oluşumunda büyük katkıların var. Neler söylemek istersin?
Başkanımızla gördünüz e, diyaloglarımızı, sıcak ilişkilerimizi. Eskişehirler çok güzel insanlar. Tabii bu oluşumun asıl e, kaynağı iki şehrin yakın olması birbirine. Ama başka etkenler de var. Kısaca söyleyeyim onu. Biz Ankara'da geçen aylarda yerel turnuva düzenlediğimizde birkaç kişi geldi Eskişehir'den. Daha sonra çoğalarak geldiler. Eskişehir'de çünkü kendi işlerinde güzel bir birliktelikleri ve e, insanlıkları var. Çağdaş insanlar, güzel insanlar. Eskişehir de güzel bir kent. Şimdi e, dolayısıyla ben e, Eskişehir'le Ankara'nın karşılaşması, dostluk maçını yapılması, rövanşını yapılması konusunda çok istekte bulundum. Bir anket yaptılar. Ankette yeteri katılım olmadı. Hayır dedim, liste yapalım. Israr ettim. İki başkanla da konuştum. Bunun nedenleri hem Eskişehir'e bir gezi yapmak, dostluğu pekiştirmek, hem de çok ayrı bir şey var. Hiç kimsenin belki bilmediği çok özel bir durum var. O, onu denemek. Nedir o? Türkiye'nin e, en zeki illeri sıralaması yapıldı geçen yıllarda. I Q sıralaması. I Q sıralaması. I Q sıralamasında birinci Eskişehir, yüz beş küsür, küsuratı aklımda değil. İkinci Ankara.
Vay.
Üçüncü İzmir, Muğla, Çanakkale, altıncı İstanbul diye gidiyor. Bu çok ilgimi çekti. Yani biz Eskişehir'le Ankara kaynaşmasında demek ki zekalarımız mı kaynaştı, insanlığımız mı kaynaştı? Bunu burada sürpriz olarak söyledim zaten. Herkes çok şaşırdı. Tavlada Tavlanın büyük kısmında zeka devrede olduğu için şans faktörü de var. Şunu denemek istedim. Zeka şansla bir araya gelirse ne oluyor? Bu iki zeki il ne sonuca ulaşacak? Onu çok merak ettim.
Bugün göreceğiz.
Sonucunu bugün göreceğiz. Özellikle ben iki başkanı Ankara'ya da bir araya da getirerek bunun oluşumu için çok büyük gayret ettim. Bu burada çektiğim en büyük zorluk da tatil sezonuna girilmesi, sınav sezonu. Bundan dolayı insanlara e, ikna etmek için bayağı çaba sarf ettim. Tek tek telefonla aradım. Şu oluşumun sağlanmasından dolayı bu güzel insanlarla kaynaşmadan ve bu iki zeki ilin bu şekilde şans faktörünü ve zeka faktörünü ölçmek için başarımdan dolayı çok mutluyum. Sonucunu merak ediyoruz hep birlikte.
Evet.
Daha da devamını diliyorum.
Biz de sana çok teşekkür ediyoruz abi. Biz de çok merak ediyoruz.
Rica ederim.
Türkiye'nin iki zeki, en iyi zeki ili bugün e, çarpışıyorlar.
En zeki ili belli olacak.
Bakalım neler olacak.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.